Biz de zilimiz çalıyor canım.
Merhabalar.
Merhabalar canım.
Hoş geldiniz.
Ocak versene dede.
Merhabalar.
Ocak versene dede. Ocak versene dede.
Zahmet etmeyin.
Dede ocak versene.
Merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Ay canım.
Hoş bulduk.
Dede ocak versene.
Merhabalar. Gelir misin kucağıma? Aferin sana.
Merhabalar.
Aferin.
Adın ne senin?
Hemen.
Eymen.
Eymen.
Evet.
Çok da güzel bir isimmiş. Evlerin soğuk mu? İşte idare ediyor.
Soğuk değil. Ocak istiyorum.
Yine elektrik sıkıntılarıyla uğraşıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok.
Dede
Daha önceden de
Evet.
ocak istiyorum.
kesilip tekrar mı geldi?
Şöyle söyleyeyim, benim 4 aydır elektriğim kesik.
Kesil.
Ben şöyle söyleyeyim, benim eşimden ben boşandım.
Evet.
3 tane çocuğumla ben çalışmıyorum.
Anladım.
Çalışmadığım için elektrik faturasını ödeyemedim.
Anladım.
Anne.
Ödeyemediğim için de elektriğimi kesiyorlar.
Evet.
Devletimden ben tek istediğim, ben bunu her zaman söylüyorum.
Evet.
Ben eşimden ayrıldım ve hiçbir şekilde hiçbir yerden yardım almıyorum. Devletimden tek istediğim
Ya ben oyuncak istedim anne.
getirdiği Suriyeliler kadar benim hiçbir değerim yok.
Anne ben oyuncak istedim.
Ben bu devletin evladıysam, ben bu vatana 3 tane evlat yetiştiriyorsam
Vatandaşısın.
Anne ben oyuncak istedim.
benim evlatlarıma da el uzatmalarını çok istiyorum.
Ben oyuncak istedim.
Anladım.
Ben oyuncak istiyorum.
Çünkü şöyle söyleyeyim, kimin bayrağının altındayız? Kendi bayrağımızın altındayız.
Anne ben istedim
Evet.
Ama dışarıdan gelenler benim bayrağımın altında rahat rahat her şeyini yapabiliyorlar.
oyuncak.
Ev sahibiler rahatlıkla kredi kartı kullanabiliyorlar.
Hı.
Ben kullanamıyorum. Onların çocukları rahatlıkla istediklerini giyebiliyorlar. Ben çocuklarıma giydiremiyorum. Onların rahatlıkla sokakta gezmeleri, her şeyleri güzel, her şeyleri lüks.
Ya ben oyuncak istedim anne.
Ama benim hiçbir şey değil.
Doğru.
Anne ben oyuncak
Evet.
O zaman ben bu devletin çocuğu değilim.
istedim.
Ben devletimden sadece bunu istiyorum.
Anne ben oyuncak
Evet,
Evet.
istedim.
insanca yaşamak için olanak istiyorsun.
Yaşamak için benim yani çaba, ben devletimden sadece bana el uzatmasını istiyorum.
Anne ben oyuncak istedim.
Tamam, elektriğimi kestiniz.
Anne ben kendi oyuncak istedim.
Doğalgazım da kesik benim. Ben bu 3 tane çocukla ben ne yapacağım?
Hı.
Hiçbir şekilde hiçbir fayda görmüyorum ben devletimden.
Anlıyorum.
Allah sizden de razı olsun.
Ben oyuncak istedim
Sağ olun.
İsteseniz faturayı siz ödeyemez misiniz?
anne. Ben kendi oyuncak
Ödersiniz.
Evet.
Ben bunu açık açık
istedim.
Tabii.
söylüyorum.
Anne ben kendi oyuncak
Tabii.
Ödemez misiniz? Ödersiniz.
istedim.
Evet.
Ama sırf ne için? Bizlere destek olmanız için.
Öyle.
Anne ben oyuncak istedim.
Ben bunu hükümetimden beklerken, hani ben şöyle söyleyeyim, hükümetimden beklerken sizlerin bu şekilde yapması gerçekten bize gurur verdi.
Anne oyuncak istiyor. Ben oyuncak istedim anne.
Allah sizleri başımızdan
Anne ben oyuncak
Sağ olun.
eksik etmesin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
istedim.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok
Anne oyuncak
Sağ olun.
teşekkür ederim.
Sağ olun.
istedim.
Yeni galiba değil mi? Hadi al bakalım.
Şu an benim çocuğum okula gidemedi. 3 aydır benim çocuğum okula gidemiyor. Niye gidemiyor? Beslenmesini alamıyorum.
Hı.
Okula gidiyor, ister istemez masraflar oluyor, hiçbir şeyini alamıyorum.
Oluyor tabii.
Evet.
Olur tabii.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, kendim bir yana, bir de benim gibi çoğu insanlar da var.
Tabii muhakkak.
Elektriği kesilen.
Öyle.
Muhakkak.
Öyle.
Yani ben devletin artık bizlere yönelmesini istiyorum.
Bakmasını istiyorsun.
Başka hiçbir şey değil.
Evet.
Evet, biraz kulak vermesi.
Dışarıdan gelenler kadar bizim de değerimiz olsun. Çünkü niye? Hani vatana evlat yetiştiriyoruz biz. Bas bas bağırılıyordu.
Hı hı.
En az 3 çocuk, 4 çocuk.
Öyle mi
Benim
Evet.
yapıyor?
3-4 tane çocuğum var. Ama ben hiçbir şekilde çocuğuma hiçbir şey göremiyorum.
Hadi öyle mi yapıyor?
Gerçekten ben çok koyu bir AK Partili olarak ben açık açık bunu söylüyorum yani.
Benim çocuklarımın ihtiyacı var, benim evimin ihtiyacı var. Ben çocuklarımla soğukta oturuyorum. Ben çocuklarımla karanlıkta oturuyorum. Benim çocuklarımın hakkı yok buna oturmaya. Onlar rahatlıkla çocuklarına kadar maaş alıyorsa, rahatlıkla kendilerine kadar maaş alıyorsa buna benim de hakkım var. Çünkü vergi alındığı zaman bizlerden alınıyor. Kendi milletimizden alınıyor.
Öyle. Öyle.
Şey olduğu zaman bizim kendi milletimize zam yapılıyor.
Evet.
Tek isteğim benim çocuklarıma ve benim bizlere, benim gibi bütün mağdur arkadaşlara el uzatılmasını istiyorum. Başka hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyorum. Evime gerçekten çok büyük şeref verdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. İnşallah hepsini atlatırız. İnşallah hep beraber.
İnşallah hep birlikte el birliğiyle.
Tabii sizin durumunuzda olan yaklaşık 4 milyon abone var. 4 milyon Türkiye genelinde. Yani Ankara'da var böyle, İstanbul'da, her şehirde var 3 aşağı 5 yukarı.
Şunu açayım.
Normalde sosyal devletin sahip çıkması lazım. Siz keyfinize ödemiyorsunuz ki, imkanınız olmadığı için ödeyemiyorsunuz.
Bakın size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben yemin olsun evime ekmek bulamadım. Ben Keçiören CHP tarafından Allah bir kere razı olsun.
Evet.
Hani oradan mesela yardım geldi evime.
Hı.
Çocuklarımın o gün ben karnı doyurabildim.
Evet, evet, evet.
Anlıyorum.
Allah sizden de yardım edenlerden herkesten razı olsun. Ama gerçekten artık sesimiz duyurulsun. Ben bunu açık açık da söylüyorum. Ben gerçekten tek başıma bayan olarak ben bu elektriği ödeyemem. Ben bir bayanım. Benim evime gelen elektrik 1300 lira.
Öyle.
Ben burada hiçbir şey işletmiyorum ki 1300 lira elektrik bana nasıl gelebiliyor?
Evet, evet.
Bana gelmesi imkansız. Sonuçta benim evimde bir dükkan işletilmiyor. Benim evimde herhangi bir şey de işletilmiyor.
Evet, evet.
Bunu gelip benim evime hani gelip doğalgazım elektriğimi kestikleri zaman ben yalvarıyorum, dinlemiyorlar.
Evet, evet.
Hani bunlara hani hoşlarına mı gidiyor bilmiyorum ama gerçekten artık bir el uzatılsın.
Yok gitmez.
Siz bu kadar kendi evinizin elektriğini ödemeyip bizlere destek oluyorsanız bu hükümetin de bize destek olmasını çok çok istiyorum yani.
Evet. Evet, evet, evet.
En azından dışarıdan gelenler kadar az da olsa bir değerimiz olsun.
Evet.
O doğru, doğru.
Anlıyorum.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Çalışmak istiyorum, çalışamıyorum çünkü 3 tane çocuğum var.
Evet, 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 evet.
Tabii onların bakımı da
Tek başımayım, ben
Evet,
gerekiyor.
başımda eş yok, kimsem yok.
evet, evet.
Çalışmak istiyorum, hiçbir şekilde çalışamıyorum.
Hmm.
Evet.
Çalışamıyorum. Çocuğu nereye çalışsam çocuğu kime bırakacağım? Bakıcı çağırsam o da bir masraf.
Evet.
Aldığım maaşı olduğu gibi bakıcıya vermem lazım.
E, evet, evet, evet.
Doğru.
Ben çocuklarımın karnımı doyurayım, kiramı mı ödeyeyim, elektriğimi mi ödeyeyim, faturamı mı ödeyeyim?
Doğru. Evet.
Evet, evet,
Ben hiçbir yerden hiçbir şekilde hiçbir şey alamıyorum.
evet, evet.
Anlıyorum.
Dersleri falan nasıl?
Benim büyük oğlum derslerinden hep geri kaldı.
Öyle mi?
Okula
Ay gidemedi tabii
Hmm.
gidemediği için
Evet.
zamanında değil mi?
hiçbir şekilde dersleriyle ilgilenemedik, okula gönderemedim.
Hmm.
Doğru düzgün üstü kıyafeti olmadığı için, beslenme koyamadığım için çocuğum her şeyden geri kaldı benim.
Evet. Hmm.
Bugün de 23 Nisan ve arkadaşları eğlenirken benim çocuğum hüngür hüngür ağlayıp ben onu başka yere gönderdim.
Evet.
Sırf
Hmm.
Hmm.
arkadaşlarını şey yapıp görmesin diye. Benim çocuğum bu şekilde buna şey yapmaya hakkı yoktu yani.
Hmm. Evet, evet.
Bu hükümetin o çocuğun gözyaşını dökmesine hiçbir şekilde hakkı yoktu.
Evet. Evet, evet.
Benim asıl işte konuşmamın sebebi çocuğum ve şu artık genel yani artık eller uzansın ya ama bizlere niye fayda yok?
Evet. Evet.
Vergi bizden kesiliyorsa dışarıdan gelen benim vergimle Her şeyi alabiliyor. Ama ben hiçbir şey yapamıyorum.
Evet.
Benim elektrik vergisi ödüyorum.
Evet.
Bak tek başımayım. Elektrik vergisi ödemeye çalışıyorum. Ama benim vergimden kesip onun maaşına yatıracak.
Evet.
Bu Allah katından da günahtır.
Evet. Günahtır, evet. Evet.
Bir şey diyemiyorum.
Adaletsizliktir. En azından.
Adaletsizlik bu. Başka hiçbir şey değil.
Adaletsizliktir.
Hak, hukuk diyorlarsa hakkın hukukun sadece o şuymuş yok o buymuş değil.
Öyle. Evet.
Ben sizi evime davet ettim. Tekrar diyorum hoş geldiniz. Siz özellikle sizin partiniz diye değil.
Sağ olun. Sağ olun.
Başka parti de gelse, diğer parti de gelse benim konuşmam budur.
Sağ olun. Evet. Tabii. Tabii.
Anladım.
Tabii.
Ben hani açık açık söylüyorum çünkü artık bunaldık yani.
Siz gerçekleri anlatıyorsunuz.
Ben çocuklarımla ben olanı söylüyorum neyse o.
İyi. Aslında yaşadığınızı.
Gerçekleri anlatıyorsun.
Yani özellikle size bu değil.
Yaşadığınızı değil. Evet.
Bak diyorum AK Parti gelse ona da konuşurum.
Evet. Evet.
Başka bir parti de gelse ona da konuşurum. Herhangi bir partinin karşısına geçer tıkır tıkır konuşurum.
Evet. Evet, evet.
Yani siz bugün gelmeseniz bile gerçekten ben bir basın çağırıp kendi evimde kendim konuşacağım.
Evet. Evet.
Çünkü artık o dereceye geldim.
Evet. Evet. Evet.
Sonuçta ben bir bayanım. Ben çalışamıyorum. 3 tane çocuğum var. Benim çocuğumun bezi oluyor. Çocuğum okula gidiyor, gideri oluyor.
Evet.
Ekmeği oluyor, aşı oluyor, doğal gaz oluyor. Ben bunu nasıl ödeyeceğim? Nerede benim hükümetim?
Evet. Evet. Evet.
Yok.
Evet. Yok, evet.
Ama balkonlara çıkıp bas bas el sallanana kadar balkonlara çıkıp hepinizin yanındayım demesini istiyorum artık.
Evet, evet. Evet, evet.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Öyle. Öyle. Ha, ambulans var orada.
Biz sadece böyle
Ben tek kendim için çıkmış da değilim.
Ya tabii işte.
Benim gibi çevrede o kadar çok insan var ki kamera karşısına çıkamıyorlar.
Var, var, doğru.
Çünkü niye?
Evet.
İşte çıkamıyor.
Hayıflanıyor,
Birçok
Evet.
kötüleniyor.
nedeni var.
Evet.
Ben çoğu arkadaşımın da sesi olmak istiyorum. O
Evet.
İşte sesi oldunuz zaten.
amaçla zaten çıkıyorum. Hani bilmiyorum, çoğu arkadaş çıkamıyor.
Bunda
Çoğu kişi konuşamıyor. Kimi eşinden çekiniyor, kimi akrabasından
Evet.
doğru, doğru.
çekiniyor, kimi şeyinden çekiniyor. Ama bunun artık kendimden de geçtim.
Doğrudur, doğrudur.
Ben hem kendimin hem ve çevremdeki arkadaşlarımın sesi olarak Allah aşkına sesimizi duyun artık.
Artık
Evet.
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 Yani her şeye zam, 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 zam.
Evet. Evet.
Ben dul bir bayanım ve ben bu zamlara yetişemem. Yani başında kocası ölen var, başında kocası olup da iş bulamayan arkadaşlar çok. Hiç de
Var,
Var tabii, var.
bulamıyoruz.
Tabii işte
var, var, evet.
İş de bulamıyoruz.
bulamıyorlar, doğru.
Var.
Çalışıyoruz, asgari ücret. Tamam, başlayalım. Başlıyoruz, alışverişe gidiyoruz.
Evet.
Elimizi neye atsak ateş pahası.
Evet.
Doğru.
Ne alacağız? Ben şu çocuğun eline bir tane çikolata almaya korkuyorum. Çünkü niye ateş pahası?
Evet. Evet.
Yetişemiyorum.
Öyle.
Evet.
Öyle.
Ama dediğim gibi artık sesimizi duysunlar yani. Ben yine diyorum, benim çevremde o kadar çok insan var. Konuşmak isterler ama kamera karşısında çekindikleri için çoğu kişi konuşamıyor.
Evet. Evet.
Ben onların adına da, kendi adıma da ve kendi evlatlarım adına da artık sesimizi
İnşallah. Evet.
Evet.
duymalarını istiyorum.
Evet.
Şu karanlıktan artık çıkıp da bir
Evet.
Evet, evet.
aydınlığa girmek istiyoruz yani.
Öyle, öyle.
İnşallah canım, hakkınız.
Bir karanlıktan çıktım,
İnşallah olacak, olacak. Evet,
Hakkınız.
diğer karanlığa girdim ve karanlıkta temelli kaldık yani.
evet. Evet, evet. Evet, evet.
Sizin de çocukların da hakkı.
Şu evimin artık bir karanlığımızı bir aydınlatsınlar. Başka hiçbir şey
Öyle,
İnşallah.
istemiyorum.
öyle, öyle.
İnşallah canım diyelim.
İnşallah.
Olacak hepsi inşallah olacak.
İnşallah
Biraz
İnşallah.
olacak.
sabredin, hepsi düzelecek.
<laughs>
Hepsi.
Yani
Bu çocukların inşallah bunları yetiştirin, bunlar büyüyecekler inşallah.
geleceği şeyi
Güzel güzel ikballeri olacak, gelecekleri olacak bunların. Biz de elimizden gelen desteği vereceğiz zaten.
Allah sizden çok çok razı olsun.
çok tatlılar.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Efendim Allah sabır versin.
Ya inşallah bunların şeyi
Amin.
Ama moralinizi bozmayın.
karanlıkta kalmaz.
Üç tane güzel evladınız var.
Bozulmayacak gibi de değil.
İnşallah onlar tabii yetişecekler, yetişecekler.
Ya yetişecekler elbette, hani moral bozmayalım diyoruz.
Öyle.
Evet.
Evet, evet.
Güzel duralım diyoruz. Ama o çocuklar bize bakıp anne televizyon çalışmıyor söz temsili. Anne ders yapamıyorum.
Evet.
Benim çocuğum banyo ihtiyacı var. Benim doğalgazım kapalı.
Tabii.
Evet.
Neyle yıkayacağım ben bu çocuğu?
Evet.
Benim oğlum ekmek yiyecek. Nerede lamba? Bu mumlar da eriyecek.
Evet.
Hadi benim param kalmadı.
Evet.
Ben neyle alacağım bu?
Evet.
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 Bu çocuğun süt içmesi gerekiyor. Ben nereden yakacağım bu ocağı?
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorum yani. Ben artık dediğim gibi hükümetin artık bir el atması lazım.
Evet.
Ben dediğim gibi benim kendimi de geçtim. Benim 3 tane çocuğum gerçekten perişan halde.
Evet. Evet, evet. Sağ olun.
Gerçekten Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiniz.
Biz teşekkür ederiz canım.
Kabul ettiniz.